Araç 2014 model bmw 320i F30 kasa 1.6 motor. Müşterimiz aracında aşırı yağ kaçağı ve su kaçağı olması şikayeti üzere işletmemize geldi. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Osman Usta'nın yaptığı incelemelerde yağ kaçağının başlı sebeplerinden biri külbütör kapak contasından ve ön krank keçesinden arkadaşlar. Harici olarak su kaçağı da tam olarak turbonun alt tarafından geldiği için şu an turbonun üst yüzeyini açıyor ve rahat bir çalışma alanı yaratıyor kendisine. Oksijen sensörümüz sökülüyor. Üst sacımız çıktı. Turbomuzu şu anda daha net gördük. Aracın alt tarafı da bu şekilde görüyorsunuz. Antifrizler her yerde bulunuyor. Bu tarafta da var. Net olarak şu anlık nereden geldiği bilinmiyor. Kontrollerimiz devam ediyor. Yedek su deposunun hemen altındaki hortumdan dibinden bir kaçak yapıyor. Araç sahibimiz yedek su deposunu yeni değiştirmiş ama orada tekrar bir kaçak gördük. Birinci noktamız bu. Egzoz bağlantımız söküldü. 13'lük bir saplama ve somunu var. Üst taraftan bağlantımız söküldü. Erkan Usta'nın desteğiyle muhafaza çıktı. Şimdi egzozu çıkartacağız. Egzozumuz kasıntı yaptığı için çıkarken buradaki amortisör bağlantılarını sökeceğiz. Bu şekilde. Evet, söküldü. Bize engel olan şey şu an artık orada değil. Ve onu da sökeceğiz. Biraz teferruatlı iş. Rahat çalışma alanı için mecburen komple burayı sökeceğiz. Ya yine sayemde söktün ya. Evet, alanımız bayağı bir açıldı. Nihayet egzozumuz söküldü.
Bayağı da büyükmüş ha.
<laughs> Egzoz söküldükçe Osman Usta soyundu. Her bir katta bir üstünü çıkarttı.
Vallahi ya. Halledik ya. Ha, büyük ihtimal şu sacın altından bir yerden geliyor su kaçağı.
Evet.
Şimdi o sacı da sökeceğim. Ondan sonra belli olacak nereden geldiği.
İnşallah sıkıntısız bir şekilde çözer ve araç sahibimizi teslim ederiz. Diğer koruma sacımız da söküldü. Şu anda önümüz daha çok açıldı. Görüyorsunuz şu noktalardan hep yağ kaçağı vermiş külbütör kapağının altından. Ve arkada soğutucumuza gelen su tesisatına bakılacak. Soğutucunun oraya bakılacak. Bakalım başka nerede bir kaçak var. Kaçağımızı net olarak basınç uygulayarak yağ filtremizin altında yağ soğutucusu var.
Azar azar. Bak oradan su birikintisi yapıyor, görüyor musun abi?
Evet. Dibe su veriyor şu anda. Soğutucumuz sökülüyor. Hemen arkasında bir soketi var arkadaşlar. Bu noktadan vermiş. Yarmış burayı. Ön krank keçesi tarafına geçtik. Öncelikle gergiden kayışımızı kurtarıyor ustamız.
16 anahtar yardımı ile gergimizi sola doğru çeviriyor ve kayışı kurtaracak şimdi. Evet, kayışımız çıktı. Şeye benziyor yani. Ağaç kesme şeyleri oluyor ya, çekiyorsun da motorları.
Odun motoru he.
Onun özelliği nedir?
Ya bu şimdi kayış bunu çeviremediği için bu tarafı çeviriyor. Bu da gergi bilyası rulmanı görevi görüyor. Dayanıyor kayış. Hem kayış bu içindeki bilyayı çeviriyor. Bilya da devir daimi çeviriyor. Bak bunun dışında plastikler var böyle.
Evet.
Yani kısaca ne diyeyim? Bilya granga dayanıyor. Bilyanın bir tarafı granga, bir tarafı devir daime dayanıyor. Bu da kurmazsa. Bıraktığın zaman orada gözüküyor.
Kuruyor.
Yaklaşıyor böyle buna.
Diğer gergimiz çıktı. Kurmalı gergi. Bu şekilde. V kayışımız da çıktı.
V kayışının dıştan durumu kötü duruyor. Hani yazıları çok az bir şey gözüküyor ama böyle çatlaklar belli gelmiş. İçeriden güzel ama bunu değiştireceğiz. Yani özelliğini yitirmiş kayış.
Evet, bu kadar aşağı.
Dıştan kötü gözüküyor yani. Şimdi buradan yağ kaçakları vardı, onları çözeceğim. Bilyasında da bir şey yok gergide. Kasnakta da hafif bir oynama var. Bu orijinalinde de oluyor. Yani şimdi sıfır gelsin, taktıktan sonra bunda bu kadarcık böyle minim oynama olacak.
Orijinalinde de oluyor.
Yani bunun için bunu da değiştirmeyeceğiz.
Tamam.
Burada altta keçe var. Şimdi onu değiştirmek için oraları da sökeceğim her tarafını.
Kasnağımızı sökeceğiz. Kasnağımız çıktı. 3 tane saplaması var.
Kasnaklar aynen. Kasnaklardan bir şey olmuyor bunların, sabit. Hani oynar kasnak değil.
Tamam.
Buradan yağ zaten keçeden gelmiş. Geçenki aynı BMW yaptığım yerden aynı yerden bunda gelmiş. Keçeyi de biraz içine girmiş keçe. Normalde buraya sıfır olması lazım. Büyük ihtimal aynen biraz fazla girmiş.
Biraz fazla girmiş.
Büyük ihtimal ondan da kaçırmış olabilir. Keçenin ömrü bittiğinden de kaçırmış olabilir.
Anladım. Şimdi keçemizi çıkartacağız. Temizliğimiz yapılıyor. Krank keçemiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi burası pislik içinde arkadaşlar. Burayı güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Benzinle güzel bir şekilde yumuşattık. Şimdi tekrar terliyoruz.
Yumuşatılıp temizlenen bölgeyi balata spreyi ile tüm pisliğini akıtıyoruz. Balata spreyi sevenlere adeta bir şov yapıyor Osman Usta. Sıra geldi külbütör kapağımızın sökülmesine. Öncelikle üst tarafında bulunan kablo tesisatımızı yuvalarından ayırıyoruz. Ateşleme bobinlerimizin soketleri sökülüyor. Bu şekilde jackını açarak çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ateşleme bobinlerimiz sökülüyor. Sökülmüyor. <laughs> Ben geldim sökülmüyor.
Bak 3 tanesini söktüm, sen geldin bir tanesi sökülmüyor. Bak görüyor musun?
Evet, çıktı. Sensörlerimizin söküm işlemi yapılıyor. Bunlar ne sensörü usta?
Ha, bunlar eksantrik sensörü.
Külbütör kapağımız sökülüyor.
Abi karşılıklı yapmamız lazım da.
Karşılıklı yapalım. Bir sen bir ben.
Hayır.
Evet. Yine ben. Her yerde ben arkadaşlar. Külbütör kapağımız da bu şekilde. Eş zamanlı olarak şu anda bir tane Ford Fiesta motor rektifiyesi yapıyoruz. Söküm aşamasında. Üst kapağımız falan komple söküldü. Görüyorsunuz nasıl yağ yakmış. Bu da yakında kanalımızda olacak. İzlemeyi kesinlikle unutmayın. Kaçıran yerlerimizi görüyorsunuz. Bakın tam basmış buralar, hiçbir sıkıntı yok. Ama buralarda artık özellik kalmadığı için aynı şekilde o taraflarda yok.
Bak bu taraf çok güzel basmış, kaçırmamış. Şurayı sökerken biz yaptık da buralarda hiç kaçırmamış. Buralar köşeleri tam basmış ama buraları basmış.
Bu noktalardan zaten vardı.
Buralara yağ gelmiş.
Şimdi güzelce temizliği yapılacak. Daha sonra yeni külbütör kapak contamız ve keçeleri takılacak. Keçelerimiz derken bunlar arkadaşlar bujilerin girdiği noktalar sertleşmiş, özelliğini yitirmiş.
Bunlar da aynen.
Külbütör kapak etrafımız balata spreyi yardımı ile temizleniyor.
Balata spreyi.
Daha sonra ince temizliği yapılacak.
Neden balata spreyi? Balata spreyi kurulduktan sonra uçuyor.
Evet, hemen uçuyor. Herhangi bir yere de zarar vermiyor. Buralara bir zımpara atacağız. Külbütör kapak contamız sökülüyor.
Taş gibi. Evet. Mısır somağı gibi aynı. Pıtır pıtır. Şimdi Osman Usta değişmesi gereken parçaları alıyor.
Bunun da o-ringleri vardır, büyük ihtimal o-ring alacağız. Yoksa kütük değişebilir.
İnşallah o-ring bulabiliriz. O-ring bulursak o-ringi de değiştireceğiz. Aksi takdirde ustanın dediği gibi küçük değişebilir arkadaşlar. Ustamız şimdi sanayiye gidecek ve parça tedariği sağlayacak.
Yeni krank keçemiz çakılıyor. Pulimiz takılıyor. Yerine oturttuk, civataları sıkılıyor. Yeni V kayışımız da takıldı. Elektrikli gergimiz de takıldı. Bu şekilde yerine oturttuk. Şimdi civataları sıkılacak. Külbütör kapağı o-ringlerimiz değişiyor. İki tane küçük o-ringimiz var. Bir tanesi burada. Diğeri de burada. Buradaki söküldü. Şimdi buradaki sökülecek. 4 tane de büyük o-ringimiz var. Bobin yuvasının o-ringleri. Bunlar da değişecek. Yeni o-ringlerimiz takıldı. Yeni külbütör kapak contamızı yerine oturtuyoruz. Zemin temizliğimiz yapıldı. Şimdi külbütör kapağı montajımızı yapacağız. Külbütör kapağımız yerine oturtuldu. Şimdi civataları sıkılacak.
Bir tane Kaşkay var. Linea var.
Bobinlerimiz takıldı. Soketleri takılıyor. Eksantrik sensörlerimiz yerine takıldı. Civataları sıkılıyor. Yağ soğutucumuzun o-ringleri değişiyor. Eski o-ringlerini söktük. Yeni o-ringlerimiz de burada. Güzel bir şekilde temizliğini yaptıktan sonra yeni o-ringlerimizi takacağız.
Nasıl yemediniz daha ya?
Yeni o-ringlerimiz yerine oturtuldu. Yağ soğutucusu bağlantı noktası temizliği yapılıyor. Yağ soğutucusu yerine oturtuldu. Şimdi Osman Usta civatalarını sıkacak. Egzoz koruma sacımız da takıldı. Civatalarını sıktık. Egzozumuz takıldı. Kelepçemizi sıktık. Egzoz koruma saclarımız takılmaya devam ediyor. En altta içi takmıştık. Bu dış. Bir tane de üstte sacımız var. Şimdi bunu da takacağız.
Aracın yedek su deposu söküldü. Burada bir o-ringimiz var. Bu o-ringimizi değiştireceğiz. Su kaçağı mevcuttu. O-ringi değiştirdikten sonra Allah'ın izniyle buradan asla su kaçırmayacak. O-ringimiz tam olarak şurada. O-ringimiz sökülüyor. Evet.
Bu abi. Sağlam duruyor ama kaçırıyor.
Görünüşe aldanmamak lazım.
He ya.
Deniz suyu da mavi ama elini aldığında beyaz.
Beyaz. Beyaz da değil ama ne beyazı. <laughs>
Yosunlu. O-ringimiz değişti. Yedek stopumuz tekrardan yerine takıldı. Aracın işlemleri bitmek üzere. Üst taraf toparlanıyor. Aracın antifrizi koyuldu.
Havasını buradan alıyoruz.
Biraz fazla oldu ama araç çalışınca çekecek. Seviyesini inecek. Aracımızı şimdi bir çalıştıracağız. Sesini duyacağız. Kontrollerimizi yapacağız. Aracımız şu an çalışıyor. Aracımız bu şekilde bir süre çalışacak. Daha sonra alttan üstten kontrollerini yapacağız. Herhangi bir yağ, su kaçağı var mı? Bunlara bakacağız.
Yapılan kontroller neticesinde tekrar bir su kaçağı olduğu tespit edildi. Yedek su depo haznesinin hemen altındaki su hortumunu görüyorsunuz. Buradan kesilmiş harici olarak.
Buradan da kaçırıyor demiştik.
Evet.
Bunu da değiştireceğiz. Bunun o-ringi tek satılmıyor.
Komple takım olarak değişecek.
Aynen. Zaten buradan da patlak. Bunun o-ringinden de geliyor. Böyle takım olarak.
Şimdi tekrar bu kısmı açtık. Hortumu değiştirme aşamasına geçiyoruz. Yeni hortumumuz geldi. Gördüğünüz gibi mermi gibi. Şimdi Osman Usta montajını sağlayacak.
Su hortumumuzu taktık, aracı çalıştırdık fakat su kaçağı devam etti. Yedek su deposunu araç sahibi yeni değiştirin demişti fakat şu an görüyorsunuz. Bir test ediyoruz. Bu kısımdan yarılmış.
Buradan böyle yarık belli zaten. Gözüktü mü?
Gözüktü.
Tamam.
Kabarcıklar çıkıyor.
Tamam.
Yedek su depomuzu da değiştireceğiz.
Yeni yedek su depomuz montajı sağlandı. Antifrizimiz konuldu. Şimdi tekrar alt taraftan kontrolünü sağlıyoruz. Ercan Usta hava ile temizliğini yapıyor. Araç sahibimize geldi bu arada. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız abi? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Aracımız su eksiltme problemi vardı. Yağ eksiltme problemi vardı. Ercan Usta da bildiğimiz mahalleden esnaf arkadaşımız. Sağ olsun çok güzel ilgilendi.
Evet.
Bütün parçalarını orijinal alıp gayet de güzel gözüküyor aracım. İçim de rahat çünkü biliyorum güvendiğim bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. Aracımızın tüm kontrolleri bitti. Herhangi bir problem yok. Ercan Usta şu anda değişen parçaları araç sahibine gösteriyor.
Aracımız tamam. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.